Size merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. Sınıf Fen Bilimleri Adım Adım Yayıncılık Kitabı sayfa 26-27'yi işleyeceğiz. Konumuz nükleotit gen, DNA ve kromozom kavramları arasındaki ilişki. ABD'nin Ohio eyaletinde bulunan Twinsburg şehri önceki gün 41. Geleneksel İkizler Festivali'ne ev sahipliği yaptı. ABD'nin dört bir yanından gelen ikizlerin ilginç ve geleneksel kıyafetleriyle boy gösterdikleri festivalde sıra dışı görüntüler vardı. Birçok ikiz festivalin organizatörlerinin isteği üzerine geleneksel kıyafetleriyle Twinsburg şehrine geldi. 200 yıl önce ikiz kardeşler tarafından kurulan şehir, kuruluş gününü 1976 yılından itibaren ikizleri ağırlayarak kutluyor. Organizasyonda her yıl olduğu gibi bu yılda en çok benzeyen ikizler ve en az benzeyen ikizler dalında yarışmalar yapıldı. Festivale ikiz kardeşlerin yanı sıra 300 ve 400 kardeşler de ilgi göstermektedir. ABD'nin Twinsburg şehrindeki festivale genellikle tek yumurta ikizleri katılmaktadır. Tek yumurta ikizlerinin cinsiyet, kan grubu, göz rengi ve boy uzunluğu gibi doğuştan gelen özellikleri birbirinin aynısıdır. Bu durumun sebebi tek yumurta ikizlerinin DNA dizilimlerinin aynı olmasıdır. DNA kromozomlarının yapısında yer alır. Öğrendiklerimden notlar. Canlıyı oluşturan ve canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimine hücre adı verildiğini, çekirdeğin hücrede birçok yaşamsal olayı kontrol ettiğini geçmiş yıllardaki fen bilimleri derslerinde öğrenmiştiniz. Hücrenin çekirdeğinde bulunan kromozomlar her canlının türüne ve kendisine ait bilgileri taşır. Kromozomlar canlı türlerinin özelliklerinin nesilden nesile aktarılmasını ve canlılara ait kalıtsal özelliklerin yavru canlılara geçmesinde etkilidir. Bir takımı anneden N, bir takım babadan gelmek üzere çiftler halindeki kromozomları bulunduran hücreler 2N ile ifade edilir. Bu hücrelere vücut hücresi adı verilir. İnsanların vücut hücrelerinde 2N eşittir 46 tane kromozom bulunur. Bu kromozomların 23 tanesi anneden, 23 tanesi babadan gelir. İnsanların vücut hücrelerinde 23 çift kromozom bulunur. Bir ağacın yaprak hücresi, bir kedinin akciğer hücresi, bir insanın deri hücresi vücut hücrelerine örnektir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Sizin de merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.